Hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ruh haliniz nasıl? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Acaba bazıları diyecek ki yani çok kötüyüm hocam. Bazıları da diyecek ki idare ederim hocam. Bugün ruh haliniz nasıl? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Acaba bir gidip geliyor musunuz? Yani bir iyi misiniz, bir kötü müsünüz? Yoksa kendinizi çok mu kötü hissediyorsunuz? Yoksa bugün içinizden hiçbir şey yapmak gelmiyor mu? Ya da hocam beterin beteri var. Halime şükürler olsun mu diyorsunuz? Yoksa hiçbir şeyi önemsemiyorum, uzadığı yerden kopsun mu diyorsunuz? Ruh hali çok önemlidir. Ruh halimiz iyi olmazsa kendimiz de iyi olmayız. Çevremize de faydamız olmaz, kendimize de faydamız olmaz. Ruh halinizi güzel tutun. Ve bununla ilgili sıkıntılarınız varsa, ruh haliniz çok kötüyse bana ulaşıp size yardımcı olayım. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.